Bu videoda Java'da döngüler nelerdir, neden kullanılır bunu göreceğiz. Öncelikle döngüler dediğimiz kavramlar, yapılar belirli bir kod bloğunu birden fazla kez çalıştırmak için kullanılabilir. Bunu örneklendirelim. Mesela elimizde bir tane array olsun. İsimler tutsun içerisinde. String isimler adında bir array'imiz olsun. Ve bu array'in içerisinde onlarca isim olsun ya da yüzlerce isim olsun, fark etmez. Vesaire böyle giden yüzlerce, binlerce veri tutan bir tane array'imiz var. Ben bu array içerisindeki isimleri konsola yazdırmak istiyorum ya da bu isimler üzerinde işlemler yapmak istiyorum. Ya da bu array içerisindeki datalardan herhangi biri benim aradığım isim mi değil mi bunu kontrol etmek istiyorum. Hemen bunu deneyelim. Mesela isimleri konsola yazdırmak istediğimi düşünelim. Teker teker konsola yazdırmak istiyorum. İsimler 0, isimler 1, isimler 2. Şimdi çalıştırdığımızda elimizdeki isimleri konsola yazdığını gördük. Java'nın burada herhangi bir problem çıkmadı. Java bu isimleri konsola yazdı. Peki 3 tane isim olduğu için kolaylıkla yaptım. Peki isim sayısını biraz artıracak olursak böyle artıralım. Şimdi 7 tane isim oldu. 7 tane ismi de konsola yazdırmak istersem yine manuel olarak bunu yapmam çok zor olmaz. Peki 7 tane isim için de 7 satır kod yazarak bu işi hallettim. Elimde binlerce isim varsa, binlerce veri varsa ya da elimdeki verilerin uzunluğunu bilmiyorsam o zaman bu elimdeki array içerisindeki dataları konsola nasıl yazdırabilirim? İşte burada işler biraz karışıyor. Burada binlerce satır kod yazmak oldukça zor olacaktır. Böyle bir şey çok verimli de olmaz. İşte bunun yerine döngülerden yararlanarak sadece 3 satır kod ile istediğimiz kadar işlemi yaptırabiliyoruz. Yani diyoruz ki şu satırı mesela system out println isimler satırını 1000 kez çalıştır diyoruz. Döngüler bu satırı 1000 kez çalıştırıyor. Yani şöyle yukarıdan aşağıya doğru gelecek olursak Java yukarıdan aşağıya doğru gelirken herhangi bir yerde bir döngüye denk gelirse orada bir döngü gerçekleşiyor ve çalıştırılması istenilen satırlar o döngü içerisinde belirli sayıda çalıştırılıyor. Java burada döngüyü gördüğünde Bakıyor ki döngü kaç kez çalışacak? Mesela 1000 kez çalışacak şekilde ayarlanmış. O zaman o döngü içerisindeki kod, mesela system out println 1000 kez çalışıyor. Java burada bu işlemi bitirdikten sonra alt satırlara devam ediyor. Yani döngü içerisindeki kod bloğu bizim istediğimiz sayıda çalışıyor. Biz de her çalıştığında konsola yazması gerektiği kodu yazdırıyoruz, ifadeyi yazdırıyoruz ya da yapması gereken işlem neyse onu yaptırıyoruz. İşte bunun için sadece 3 satır kod yeterli oluyor. Bu da döngü dediğimiz kavramlar yardımıyla yapılıyor. Bu sadece bir array içerisindeki dataları konsola yazdırmak için değil, aynı zamanda belli bir işi yapmak için, belli bir deneme süresi için vesaire bütün her şey içinde kullanılıyor. Bize oldukça fayda sağlıyor, bizi kod kalabalığından kurtarıyor ve birçok durumda da işlem yapma kolaylığı sağlıyor bize. Mesela bunu bir isimler array üzerinde bir örnekle daha açalım. Mesela bu isimler array içerisindeki herhangi bir ismin mesela Ali'ye eşit olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Yani bu array içerisinde Ali ifadesi var mı yok mu bunu kontrol edeceğim. Bunu nasıl yapabilirim? Şu ana kadar bildiğimiz şekliyle eğer döngüleri kullanmayacaksak if deriz, isimler 0 eğer eşitse Ali'ye deriz. Eğer eşitse Ali'ye o zaman konsola yazarız. Deriz ki system out println ile Ali ifadesi array içerisinde var. Ama ben bunu tüm şu an sadece 0. sıradaki 0. indeksteki isim için denedim. Benim bunu diğer şöyle alt alta alalım. Diğer ifadeler için de yapmam lazım. Diğer isimler için de. Birinci indeksteki, ikinci indeksteki, üçüncü indeksteki, dördüncü, beşinci vesaire. Binlerce isim olsa nasıl kontrol edeceğim? İşte burada yine kod kalabalığı olacak ve işin içinden çıkılmaz bir durum olacak. Hele ki array'in uzunluğu tam olarak bilinmiyorsa bu durumda işler yine zorlaşacak. İşte böyle durumlarda sadece 3 satır, 4 satır kod yazarak bir array içerisindeki tüm datalara teker teker bakabiliyoruz döngüler yardımıyla ve her baktığımız datayı istediğimiz ifadeyle yine karşılaştırabiliyoruz. Döngüler bunun için önemli. Bize işlem kolaylığı sağlıyor ve birçok durumda da işimizi kolaylaştırıyor.
Java'da kullanabileceğimiz 3 tane döngü var. While döngüsü, do while döngüsü ve for döngüsü. Bunlar içerisinde en popüler döngü for döngüsü. Bu üç döngüyü de aslında birbirine benzetip kullanabiliyorsunuz. Yani for döngüsünü while döngüsü gibi kullanabildiğiniz gibi do while döngüsünü de while döngüsü gibi kullanabiliyorsunuz vesaire. Ama üçünün de kendi içerisinde kullanım kolaylığı olduğu için ekstra bir zahmete girmeden bir döngüyü diğer döngünün yerine kullanmadan kendi amacına uygun kullanabiliyoruz. 3 tane döngümüz var ama herhangi birini herhangi bir yerde tercih etmemizde de çok büyük bir problem olmuyor. Sadece bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de for döngüsü birçok durumda iş gördüğü için for döngüsü oldukça popüler. En çok kullanılan döngülerden birisi for döngüsü diyebiliriz. Genellikle do while döngüsü kullanılmıyor ama yine de bilmekte fayda var.